Minecrafting kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Hakan. Bugün M C S G Chest Routes serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ee, seçtiğimiz harita Zone seksen beş. Eğer e, bu ka bu yani <laughs> buraya yakınsanız Diablok rotasını takip edin. Yani benim gittiğim yer. Ee, buraya gidelim. Bu kapıyı açın. Hemen soldaki kapıya da girin. Elmas blok, altın blok ve demir blok çıkıyor. Onu alın. Ee, mesela elma, elmas pardon elmas bloğu parçaladığınızda dokuz elmas çıkıyor. Şurada bir tier bir var. Hemen buradan atlayın. Canınız gidecek ama. Neyse. Burada bir tier iki var. Ee, burada bir burada da bir tier bir var. Hemen buradan koşun, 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 koşun. Bu gemiye girin. Çünkü e, ileride güzel bir şey var. Bu gemiye girin. Burada üç chest var bildiğime göre. Şurada bir, ucunda var iki. Bir de içinde var üç. Daha da yok. E, bunları aldığınca bilin ki e, çubuğunuz, demiriniz, elmasınız, altınınız olacak. Hemen buradan kuleye gelin. Çıkın merdivenden. Ben hızlı çıkayım. Burada da iki sandık var. Ee, burada bir crafting table var. Oradan e, herhangi bir şeyler yapın. Benim rotam bu kadar. Bilin ki çok güçlü olacaksınız bu rotayı izlerseniz. İyi günler dilerim.